Söz isteyen Mersin Milletvekili Sayın Alpay ANTMEN. Buyurunuz Sayın ANTMEN.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, kanun teklifinin birinci maddesi üzerine partim adına söz almış bulunmaktayım. Teklifin birinci maddesi ve devamında Hakimler ve Savcılar Kanunu'nun hakim ve savcı adaylığı hükümleri değiştirilmekte ve çok ciddi bir sistem değişikliğiyle hakim savcı adaylığı yerine hakim ve savcı yardımcılığı kurumu ihdas edilmektedir. Bu maddeler üzerinde özellikle bu birinci madde ve ilgili maddeler üzerinde gördüğümüz sakıncaları Adalet Komisyonu'nda tek tek anlattık, tutanağa şerh ettik. Ama saray koridorlarında hazırlanan bu hükümlerin daha iyi hale getirilmesi için verdiğimiz önergeler ve sunduğumuz öneriler kabul görmeyerek A K P'nin her zaman yaptığı gibi ben yaptım oldu mantığı ile kanun teklifi genel kurula aynen geldi. Sayın milletvekilleri, hakim ve savcılık mesleği alelade bürokratik bir meslek değildir. Mesleğe girişte, meslekte yükselmede tamamen liyakate ve objektif kriterlere göre hareket edilmesi şarttır. Ancak saray tarafından özellikle FETÖ'nün iki bin on altı hain ve alçak darbe girişiminden sonra mesleğe alınan hakim ve savcılarda gördük ki hemen hemen tamamı A K P referansı ile ve hatta A K P il ve ilçe teşkilatlarında çalışmış, A K P Belediye Başkan adayı olmuş, belediye meclisi üyeliği adaylığı yapmış ve hatta milletvekili adayı olmuş hukukçulardan ve avukatlardan seçildi. Bu ne anlama mı geliyor? Ve biz maalesef siyasi görüşü öne çıkmış ve hala kendilerinin bu aidiyet duygusunu devam eden hakim ve savcılardan objektif bir yardım bekliyoruz. Beyhude bir bekleyiş içindeyiz. Değerli milletvekilleri, mesleğe yeni alınan hakimler duruşma yapamıyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bütün hukukçular biliyor. Duruşma yapsa karar veremiyor, karar verse kararı yazamıyor. İşte öncelikle bu hakim ve savcıların yeniden eğitime alıp yetiştirilmesi gerekiyor. Şimdi bunların yerine, bunun yerine yeniden eğitilmeleri yerine hakim ve savcı yardımcılığına yeni kadrolar ihdas ediyorsunuz. Yeni kadrolar açmak derdindesiniz. Ama açıkça söylüyorum. Hakim ve savcı yardımcıları mesleğe geçmeden önce son sınav yapılacak değil mi? İşte o son sınav bizim iktidarımızda yapılacak ama hiç merak etmeyin, adil ve objektif bir biçimde yapılacak. O arkadaşlarımız da ona göre iyi çalışsınlar. Değerli milletvekilleri, hakim ve savcı adaylığını getiriyorsunuz. İyi, tamam, güzel. Peki soru bir. Bunların devlet personel sisteminde statüleri ne olacak?
Kuş mu, deve mi, deve kuşu mu? Bunları adliyelerde nerelere oturtacaksınız? Yer mi var adliyelerde? Adliyeler tıklım tıklım dolu. Üç, getirdiğiniz kanun teklifinde hakim ve savcı yardımcılarının yargı yetkisini kullanabilecek anlamına gelen hükümler var. Bunları neden ayıklamıyoruz? Neden göz ardı ediyorsunuz? Dört, hakim ve savcı yardımcılarının üç yıl sonraki sözlü sınavı neden sesli ve görüntülü kayıt altına alınmasın? Neden bundan kaçınıyorsunuz? Bu sorular anlamında bunların düzeltilmesiyle ilgili verdiğiniz önergeler reddedildiği için getirdiğiniz kanun teklifi eksik, hatalı ve yanlıştır her zamanki gibi. Değerli milletvekilleri, adalet çocuk oyuncağı değildir. Nefes aldığımız hava gibidir. İşte şimdi Türkiye'de adalet yok. Yaşayamıyoruz. Vatandaş nefes alamıyor. Cumhurbaşkanı'na hakaretten yargılananların sayısı on binleri aştı. Ağzını açan içeri atmaya çalışıyorsunuz. İnsanlar ise adalet için yıllarca adliye kapılarında bekliyorlar, sürünüyorlar. Davalar bitmiyor. İç davaları bile altı yedi yıl sürüyor. Ama adalet yandaşa var, vatandaşı yok. Örnek mi istiyorsunuz? Çok basit. Urfa Şenyaşar Yaşar ailesi davası. Bunları düzelteceğinize hakim ve savcı adaylığı yerine hakim ve savcı yardımcıları getirseniz ne olur, getirmeseniz ne olur? Sayın milletvekilleri, Türkiye derin bir ekonomik krizle boğuşuyor. Halkımız açlık sınırında yaşıyor. Vatandaş adalete erişemiyor. Hakkını arayamıyor. İşin esasında ülke yönetilmiyor, savruluyor. En son beş bin üzerine hakim ve savcı yas kararnamesinde yer aldı. Tabii her yıl yas kararnameleri çıkar. Ama Gezi davasında ve Kaşıkçı cinayetiyle ilgili istediğiniz kararları vermeyen hakimleri perişan ederek sürdünüz. Birinci sınıfa ayrılmış hakimleri birini Turhal ilçesine, öbürünü Maraş'a gönderdiniz. Bütün tayin ve terfilere bakın, hemen hemen tamamında liyakat yok, yandaşlık var. Seçim kurullarında birçok görev hakim almasın diye yerleriyle oynadınız. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Hakim ve savcılar gün sayıyor arkadaşlar. Hakim ve savcılar iktidarınızın gideceği günü bekliyorlar. Emekli olmuyorlar, mobbinge direniyorlar, baskıya direniyorlar, sürülmeye direniyorlar. Çünkü neden?
Buyurunuz efendim.
Çünkü bizim iktidarımızda sizin baskıcı ve otoriter yargı anlayışlarına son vereceğiz. Vatandaşlar, emekçiler, emekliler, sendikalılar, kadın, çocuk ve doğa hakları savunucuları gibi tüm insanlar, ülke sevdaları ve hakim ve savcılar rahat bir nefes alacak. Türkiye'de demokrasi, insan hakları, eşitlik, birlikte yaşama kültürü ve bütün vatandaşlarımız mutlu ve huzurlu bir ülkeyi yeniden inşa edeceğiz. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.